Boşanma davası ne kadar sürede sonuçlanır? Bir boşanma davasının ne kadar sürede sonuçlanacağı, öncelikle davanın anlaşmalı veya çekişmeli olmasına göre değişir. Anlaşmalı boşanma davası ne kadar sürer? Anlaşmalı boşanma davasında taraflar, boşanma ve mali sonuçları üzerinde anlaşmış olurlar. Kanunda aranan şartlar varsa evlilik birliği temelden sarsılmış sayılır. Bu nedenle delil toplanmasına da gerek bulunmaz. Anlaşmalı boşanma, görüleceği mahkemenin iş yüküne göre ortalama üç gün on beş gün arası bir sürede sonuçlanır. Çekişmeli boşanma davası ne kadar sürer? Çekişmeli boşanma davasının ne kadar sürebileceği hakkında kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Dava süresi, davalının adres bilgisi ve yaşadığı yere göre tebligat işleminin alacağı zaman. Dava konusu boşanma nedeni, boşanma ile birlikte maddi talepler, tazminat ve nafaka ile velayet çekişmesinin bulunup bulunmaması, bildirilen delillerin niteliğine göre toplanma süresi, resmi ve özel kurumlardan istenecek yazılı bilgilere cevap verilme süresi, tanıkların çağrıldıkları duruşma gününde hazır olup olmaması gibi faktörlere bağlı olarak değişir. Çekişmeli boşanma davasında maddi talep ve velayet konusunun bulunması davayı uzatır. Çünkü mahkemece bu konularda ayrıca inceleme yapılması gerekir. Tüm bu faktörlere göre çekişmeli bir boşanma davasının yerel mahkemede karara bağlanması ortalama sekiz ay ile iki yıl arasında olmaktadır. Karara itiraz edilmesi durumunda ayrıca istinaf ve temyiz süreci de uzun bir zaman alır. Boşanma davası açma ücreti yani harç ve masraf nedir? Boşanma davası açarken peşin harç ödenmesi gerekir. Boşanma ile birlikte talep edilen nafaka ve maddi manevi tazminat için ayrıca nispi harç alınmaz. Dava açılırken harç dışında bir de mahkemeye gider avansı yatırılması gerekir. Bu harç ve gider avansı Adalet Bakanlığı'nca belirlenmekte ve her yıl güncellenerek yayınlanmaktadır. Altınların iadesi veya katkı ve katılım alacağı talepleri ise boşanmanın eki niteliğindeki maddi talepler değildir. Boşanma davası ile birlikte açılsalar dahi dava değerine göre nispi harç ödenmesi gerekir. Boşanma davası avukat ücreti ne kadardır? Boşanma davasında avukatlık ücreti serbestçe belirlenir. Adalet Bakanlığı tarafından yayınlanan avukatlık asgari ücret tarifesinde belirtilen ücretin altında olmamak üzere her avukat talep edeceği ücreti kendisi belirler.
Boşanma davasında avukat tutmak zorunlu mudur? Kural olarak hiçbir özel hukuk davasında avukat tutma zorunluluğu yoktur. Boşanma davasında avukat tutmak da yasal bir zorunluluk değildir. Ancak gerek anlaşmalı, gerekse de çekişmeli boşanma davasında avukat ile temsil edilmek olası hak kayıplarının önüne geçer. Özel hukuk alanında davanın kazanılması için haklı olmak tek başına yeterli değildir. Davanın kanunla belirlenen usullere uygun şekilde takibi gerekir. Bu nedenle boşanma davasında avukat yardımı alınmalıdır. Mal paylaşımı davası boşanma davası ile birlikte açılabilir mi? Mal paylaşımı davası boşanma davasının sonucuna bağlı ancak ayrı bir davadır. Boşanma davası dilekçesiyle birlikte katkı katılım payı talebi de ileri sürülebilir. Bu davanın harcı ayrıca yatırılır ve mahkemece boşanma davasından ayrılarak yeni bir esasa kaydedilir. Mal rejimine ilişkin dava, boşanma davası sonuçlanıncaya kadar bekletilir. Bu dava ancak boşanma kararının kesinleşmesinden sonra sonuca bağlanabilir. Boşanma davası ile birlikte altın ziynet davası açılabilir mi? Boşanma davası ile birlikte ayrıca harcı yatırılarak altınların iadesi davası açılabilir. Altın, ziynet davası kişisel malların iadesi niteliğinde olduğundan boşanma davası ile birlikte sonuçlandırılabilir. Hatta bir boşanma davası olmaksızın da kişisel malların iadesi davası açılabilir. Çünkü eşlerden birinin diğerinden kişisel mallarını talep edebilmesi boşanma koşuluna bağlı değildir. Boşanma halinde çocuğun velayeti kime verilir? Boşanma davalarında müşterek çocuğun menfaati hakim tarafından resen yani kendiliğinden gözetilmesi gereken bir konudur. Bu nedenle anlaşmalı boşanma davasında dahi hakimin velayet düzenlemesine müdahale yetkisi vardır. Hakim, çocuğun fiziksel ve psikolojik gelişimini gözeterek velayetin anne veya babaya verilmesine karar verir. Bu kararda çocuğun yaş itibariyle ihtiyaçları, anne veya babaya muhtaçlığı, anne ve babanın yaşam koşullarının çocuğun yaşamına etkisi gibi faktörler etkili olur. Kanunda sayılan boşanma nedenleri nelerdir? Medeni kanunda sayılan boşanma nedenleri şunlardır. Zina yani aldatma, hayata kast pek kötü veya onur kırıcı davranış yani fiziksel ve psikolojik şiddet, suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme, terk, akıl hastalığı, evlilik birliğinin temelden sarsılması yani şiddetli geçimsizlik.
Boşanma nedeniyle tazminat ve nafakanın koşulları nelerdir? Boşanma davası ile birlikte maddi manevi tazminat ve nafaka talep edilebilmesi mümkün olup bu talepler harca tabi değildir. Boşanmada ancak diğer taraftan daha az kusurlu bulunan eş maddi ve manevi tazminat talep edebilir. Ayrıca manevi tazminat talep eden kişinin boşanmaya neden olan davranışlar sebebiyle kişilik hakları zedelenmiş olmalıdır. Boşanma ile birlikte nafaka talep edebilmek için boşanma sonucunda yoksulluk haline düşecek olmak ve yine karşı taraftan daha ağır kusurlu olmamak gerekir. Boşanmada eşit kusur varsa da nafaka talebi mümkündür. Yurt dışında gerçekleşen boşanma Türkiye'de geçerli olur mu? Yurt dışında verilen boşanma kararlarının Türkiye'de geçerli olabilmesi ve nüfus kaydına işlenmesi için kararın tanıma ve tenfizi gerekir. Tanıma ve tenfiz kural olarak dava yoluyla yapılır. Ancak altı yüz doksan sayılı K H K ile yapılan düzenlemede bazı şartların varlığında dava açılmadan da tanıma işleminin yapılmasına izin verilmiştir. Tanıma ve tenfiz davası ve işlemleri hakkında ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Boşanma davalarında yetkili mahkeme neresidir? Boşanma davalarında yetkili mahkeme, eşlerden birinin yerleşim yeri veya davadan önce son defa altı aydan beri birlikte oturdukları yer mahkemesidir. Davacı eş davayı kendi yerleşim yerindeki aile mahkemesinde, karşı tarafın yerleşim yerindeki aile mahkemesinde veya eşlerin evlilik birliğinin son altı ayında birlikte yaşadıkları yer aile mahkemesinde açabilir. Boşanma davası yetkisiz mahkemede açılırsa ne olur? Boşanma davalarında yetki kuralı kamu düzeninden değildir. Dava yetkisiz mahkemede açılsa dahi karşı taraf süresinde yetki itirazında bulunmazsa bu mahkeme yetkili hale gelir. Yetki konusu mahkemece kendiliğinden değerlendirilemez. Ancak davalı yetki itirazında bulunursa dosya itirazda belirtilen yetkili mahkemeye gönderilir.